Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana Muhammed. Cirane mevkiine geldik. Buranın kuyuları meşhur. Onun için burası bir duraklama yeri olmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn Savaşı'nda kazandıktan sonra belirli bir takım esirler kaçmış. Onların arkasında oradan bir grubu takmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra buraya gelmişler. Hevazin kabilesi bunlar. Bayağı bir yüklü ganimet alınıyor, esir alınıyor. Fakat Efendimizin yani Allah'a bağlı müthiş kalbinin istediği o ki bu insanların mallarını almak değil, onları esir etmek de değil. İstediği o ki Müslüman olsunlar, yine hayatlarına güzel bir şekilde devam etsinler. Ve onların Müslüman olduklarını söylemelerini bekliyor Efendimiz. Gelsinler, söylesinler. Diyecek ki malınız da sizin, eviniz de sizin. Öyle diyecek yani. Fakat gecikiyor bu adamların gelmesi. O zamanki insanların. Savaş biliyorsunuz bedeni zorluklar, meşakkatler gerektiren bir imtihandır. O imtihanı kazanan sahabe-i kiram hazaratı sonra Allah işte mal ile imtihan noktasına getiriyor. Dikkat edin bak, imtihan hiç bitmiyor. Mal ile imtihan edilecek. Efendimiz bu noktadan, bu konudan dolayı beklediğinden mütevellit münafıklar homurdanmaya başlıyor. Ve dikkat edin, münafıklar savaşı da geliyor, görüyor musunuz? Savaşmıyorlar aslında. Ayeti kerimede açık net beyan ediyor Allahu Teala. Senle gelse de savaşmaz onlar. Sadece ortalığı karıştırmak için yani. Neticede onlar homurdanıyor. Yalnız şuranın altını çiziyorum. Ayette Allah böyle ifade etti diye söylüyorum. Kalbinde hastalık olan bazı Müslümanlar. Onlar da münafıkların sözüne kulak verdiler. Onlar gibi konuşmaya başladılar. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ. Allah öyle söylüyor. Kalbi daha İslam şuuru oturmamış daha. Onun için dediler ki niye bu ganimet hala dağıtılmıyor diye böyle biraz daha <clears throat> sesler yükselmiş tabii. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine artık ganimeti dağıtıyor. Ganimeti dağıttıktan sonra Hevazin kabilesi geliyorlar, diyorlar ki biz iman ettik. İslam'a girdik diyorlar. Efendimiz de sahabe-i kiramın rızasını alarak mallarını değil ama köle ediliyor ya normalde, canlarını serbest bırakıyor onların. Ve kimlerin taksimatına düştüyse onlara da söz vermiş. Bir dahaki savaştan size daha çok vereceğim diye.
Dikkat edin bak. Sonra müellefetül kulub vardı o zaman. Ya ne demek? İslam'a yeni girmiş insanların kalbini ısındırmak için onlara pay veriliyordu. Resul-i Ekrem onların payını biraz fazla yaptı diye sesler çok yükselmeye başladı. Çok yükselmeye başladı. Bunun üzerine Efendimiz Sa'd ibn Ubade var, Ensar'ın başı, Resul-i Ekrem'e gelip bu sözleri bildirdi. Resul-i Ekrem onlara özel bir hutbe verdi. Ben Ensar'ı çok seviyorum, ölene kadar da sizinleyim diye Medine'de kalacağını yani o gün kesinleştirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ensar da bundan dolayı memnun oldular, teskin oldular. Şimdi görünen o ki yani mal imtihanında zayıflık oluyor. Zayıflık oluyor. Fakat şimdi bugün de yaşayan insanlar Efendimiz'e muhabbetlerini çok e, ifade ederekten diyorlar ki nasıl Resul-i Ekrem'e böyle yapılabilir? Ama emin olun bugün çok daha beter haller var. Çok daha beter haller var. Öyle ki Müslümanlar artık bırak kendi hakkı olan parayı başkalarına Allah için kaymasından rahatsız olmayı, kendinin olmayan paralarda artık konuşmaya başladılar. O adam niye her sene hacca gidiyor? Nereden buluyor parayı? Ya senden mi alıyor parayı arkadaş? Senin ikramiyeni mi alıyor? Her sene niye umreye gidiyor? Neden şöyle yapıyor? Neden böyle yapıyor? Fakat aynı kişilere bakın, her sene tatile giden adamdan hiç konuşmazlar. Antalya'ya tatile gidiyor, şuraya tatile gidiyor, buraya tatile gidiyor. Hiç derdi yok onlarla. Umre'ye gidenle derdi var, hacca gidenle derdi var, ibadete gidenle derdi var, dergaha gidenle derdi var ve komik olan ne biliyor musunuz? Kuruş hayır yaptığı da yok. Yani daha beter bir durumda aslında insanlık. Öyle bir cimri duruma geldik ki bırak kendi paramızı Allah için harcamayı, kendinin olmayan, kendi harcamadığı paradan adam hesap sormaya başladı. Ya arkadaş, Allah'ın nizamı tersine işler. Adam her sene hacca gidiyorsa Allah'ın Resulü'nün sözüne iman etmiş. Resulullah dedi ki hacca giden adam zengin olur. Normalde hacca ne kadar para harcanıyor, öyle değil mi? Allahu Teala kesin hüküm koymuş. Orada işi tersine işlettireceğim. Paranız eksiliyor gibi göreceksiniz ama çoğalacak. Çoğalacak. Mekke'ye, Medine'ye gidene bereket vereceğim. Sonra malını Allah için harcayanın kat kat çoğaltacağım. Adam dağıtıyor, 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 bitmiyor. Bitmiyor. Olanı dağıtıyor, bitmiyor. Neden? Allah ve Resulüne iman etmiş çünkü. Benim malımın çoğalması benim çalışmamdan değil, Allah'ın imkan vermesinden dolayıdır. Ben onun için harcarım, Allah da devamlı verir. Sen de istediğin kadar konuş.
Hayır hasanatta bir el katamayan, bir iş yapamayan ve o denli cimrileşmiş ki artık başkalarının yaptığı hayırdan ahkam kesen bir topluluk olduk. Onun için yani sahabe-i kiram zamanında bu yaşanan olayın tabii ki yani bizim hiç hoşumuza gitmiyor Resul-i Ekrem'e böyle şeyler e, söylenip kalbinin kırılması ama olmuş, yaşanmış. Ama bugün çok daha beter insanlar var yani. Kimse neden böyle olmuş demesin. Allah Subhanahu ve Teala canıyla imtihana geldiği vakitte imtihanı güzel verenlerden eylesin bizleri. Malıyla imtihan olunurken de güzel verenlerden eylesin bizleri. Her gün namazda tahiyyatta oturuyoruz. Bak ne diyoruz? Ettehiyyatu lillahi vessalavatu vettayyibat. Ne demek bu? Bedensel ibadetlerde, mali ibadetlerde, sözsel dil ile yapılan ibadetlerde hepsi senindir Allah'ım. Hepsi sanadır Allah'ım. Celle Celaluhu. Allah için yap, korkma inşallah. Bereket buradadır. Evet, Cirane'de böyle olaylar yaşandı ve elhamdülillah ki sahabe-i kiram sonra Efendimiz'i anladılar sallallahu aleyhi ve sellem ve ona sımsıkı sarıldılar. Allah bizi de Resul-i Ekrem'e ve onun sünnetine kenetlenenlerden eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.